Kuruluşu 1948'e dayanan KubuşKazan, Kırıkkale'deki fabrikasında ürettiği doğalgaz kazanları, buhar kazanları ve yüksek verimli kalorifer kazanlarıyla ister bireysel dairelerde ister toplu konutlarda kaliteli yanma vaat ederek ülke ekonomisine katkı sağlıyor. İç pazarın haricinde yoğun bir ihracat oranına da sahip olan firmanın yönetim kurulu başkanı Mustafa Kubuş'la ısı sektörünü ve hedeflerini Eko Gündem'de konuşuyoruz. 1948 yılında Ulus'ta küçük bir dükkanda yurt dışından gelen ısı cihazlarının tesisatıyla işe başlayan Dede Mustafa Kubuş, bilgi ve tecrübesine güvenerek başladığı yerli imalatı büyütüp geliştirerek sonraki kuşaklara aktarıyor. Kubuş Kazan'ın temeli yarım asırdan uzun bir zaman önce Ankara'da atılıyor.
Firmamız 1948 yılında rahmetli dedem Mustafa Kubuş tarafından Mustafa Kubuş Teslim Cihazları olarak kurulmuştur. Ankara Ulus'ta İtfaiye Meydanı'nda küçük bir dükkanda tesisatçılık yapan kurucumuz yurt dışından gelen kazanların tesisatlarını bağlarken bu kazanların kendisi tarafından yapılacağını düşünüyor ve bu kazanların imalatına başlıyor. Bu kazanların imalatını ilk Türkiye'de kendisi gerçekleştiriyor.
İkinci kuşaktan görevi 1996 yılında devralan torun Mustafa Kubuş, çıraklıktan başlayarak yükseliyor ve bugün 80 kişiye istihdam sağlayan ısı cihazları sektöründe yurt içi potansiyelinin yanı sıra geniş ihracat ağıyla da dikkat çeken firmanın yönetim kurulu başkanlığı görevini üstleniyor. Mustafa Kubuş, konutlara yönelik ısı cihazlarının yanı sıra sanayi tipi kazan üretimleri olduğunu vurgulayarak hizmet ağını izah ediyor.
KubuşKazan, kalorifer kazan imalatı yapar. Özellikle bu konut 3 daireden 1000 daireye kadar ısıtma sistemleri olarak. Bunun kalorifer kazanı dediğimiz zaman işte gaz yakıtlı, sıvı yakıtlı, fuel motorin, katı yakıtlı, kömür, odun, konut ısıtmalarında kazan imalatı yapıyoruz. Bir de sanayi tip imalatlarımız var. Bunlar işte buhar kazanları, kızgın yağ kazanları, kızgın su kazanları, eşanjörler, hidrofor tankları, yakıt tankları.
Kırıkkale Organize Sanayi Bölgesi'nde üretimini sürdüren firma, Türkiye geneline yayılan bayi ağıyla satış kadar satış sonrası hizmeti de önemsiyor.
16.000 metrekare açık alanda, 10.400 metrekare kapalı alanda üretim yapmaktadır. Türkiye'nin her iline, her ilçesine, hatta kasabaları dahil Yıllık üretmiş olduğumuz ürünleri satmaktayız, göndermekteyiz. Hemen hemen her ilimizde bayiliğimiz bulunmakta olup ve hemen hemen her ilimizde de servislerimiz bulunmaktadır.
Üretim rakamlarına değinen Mustafa Kubuş, yıllık 5000 ton saç kullandıklarını söylüyor.
Merkezi sistem kalorifer kazanları olarak yılda 1500 adet kazan imalatı yapıyoruz. Bunun yanında işte otomatik stokerler, imsat depoları, tanklar, diğer kalemler olarak 1000'e yakında bu ürünlerden üretiyoruz.
Mustafa Kubuş, ürünlerin uzun kullanım ömrüne dikkat çekiyor.
Kazanlarımız 2 yıl garantili, 25 yıl ömürlü, 25 yıl ömür veriyoruz kazanlarımıza. Bu 25 yıl ömür süresinde sadece 10 yılda bir kazan borularını değiştirerek yani yılda bir defa, yani ömrü boyunca bir defa veya iki defayla ömrünü 25 yıl olarak tamamlıyor.
25 yıllık kazan kullanım ömründe en sık karşılaşılan sorunları ve çözümü noktasında yaklaşımlarını özetleyen Kubuş, Ar-Ge birimine duyduğu güveni ifade ediyor.
Duman tütüyor, su kaçırıyor, işte ısınmıyor, işte bacadan gidiyor şeklinde problemleri mahallinde görüyoruz. Yani binaların altında, konutların yerinde görüyoruz. Ar-Ge'miz gidiyor, buralara bakıyor. Buralardaki problemleri fabrikadaki o işi yapan, o bölümdeki arkadaşlara söyleyerek o sıkıntıları götürüyor. Yani her gördüğümüz sıkıntıdan bir ders alarak onu düzelterek gidiyoruz. Bu şekilde imalatlarımızı yapıyoruz.
Malzeme seçiminde ve üretimde kaliteyi ön planda tuttuklarını söyleyen Yönetim Kurulu Başkanı Kubuş, kazandan elde edilecek verimin de bu sayede arttığını dile getiriyor.
Özel kalite saçlardan kullanıyoruz ve kapasitelerini de biraz fazla tutuyoruz. Yani metre ve kantar bizde çok önemlidir. Yani metrede ve kantarda kesinlikle oynamıyoruz. Fazlası var, eksiği yok. Bu olunca da tabii yani bir malzemeden çalma olayı olmuyor. Metrekarede, kaloride, kapasitede çalma olayı olmuyor. Bu da yani gaz yakıtlılarda az gaz yakıyor. Kömürlülerde mesela daire başında merkezi sistemlerde bizim kazanlarımız yılda 1,5-2 tonla daire başı çıkıyor. Ama yani işte yan binada, onun yanındaki binada, farklı markalarda işte daire başı 2,5 ton, 3 ton kömür yakıldığı söyleniyor. Duyuyoruz, bunları görüyoruz.
Mustafa Kubuş, maliyetli görünmekle birlikte yakıt miktarını azaltan yapısıyla sistemin kendini kısa sürede amorti ettiğini ifade ediyor.
Kazan alırken bizim maliyetlerimizin %10, 15, 20'lere kadar yüksek olduğunu ortaya çıkartıyor. Yani bu da tabii müşteriye ilk başta bir pahalı gibi geliyor ama bu %10, 15, 20 kullanırken çok fazlasıyla çıkıyor. Yani biz bunu tüketiciye, kooperatiflere, müteahhitlere, bina sakinlerine anlatıyoruz.
Ürettikleri her kazanın laboratuvarlarda testlerden geçirildiğine değinen Kubuş, elde edilen verimin bu sayede tescillendiğinin de altını çiziyor.
Yoğuşmalı kazanda kazanlarımızı teste soktuk, ısı laboratuvarında teste. Mesela %107 verim aldık. Normal sıcak su kazanlarında %94, %95 verimler alıyoruz.
Kazancımızı işimize ve özellikle de Ar-Ge'ye yatırıyoruz diyen Yönetim Kurulu Başkanı Kubuş, bunun kendilerine müşteri memnuniyetiyle geri döndüğünü ifade ediyor.
Elimizden geldiğince Ar-Ge'ye yatırım yapıyoruz. Paralar harcıyoruz. Karşılığını da alıyoruz. Niye alıyoruz? Yani müşteriyi memnun ediyoruz. Müşteri az yakıttan, az aidattan seviniyor. Yani bu mutluluğunu da bildiriyor.
Mesleki tecrübeye dayanarak ihtiyaç duydukları makinelerin tasarım ve üretimini yaptıklarını söyleyen Mustafa Kubuş, bunun kullanım kolaylığının yanı sıra hızlarını da artırdığını dile getiriyor.
Üretmiş olduğumuz ürünlerimizin makinalarını kendimiz yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Kendimiz tasarımlar yapıp projeler çizip dışarıdan çok az bir destek alarak bu makinalarımızı kendimiz üretiyoruz. Daha hızlı, adet bazında daha seri, daha sağlam, daha güvenilir kaynaklar olsun, testler olsun, işte malzeme kesimleri olsun. Bunları kendi Ar-Ge'mizde üretip kendimiz yapıyoruz.
Mevcut fabrikamıza 3 hol daha ilave ediyoruz. Bu 3 holün inşaatı %80-90 civarında bitmiş durumda. Nasip olursa yeni istihdamlar düşünüyoruz. Yeni ürünler düşünüyoruz. Kapasitemizi arttırmayı düşünüyoruz. Bayiliklerimizi arttırmak istiyoruz. Yurt dışındaki satışlarımızı arttırmak istiyoruz.
Özellikle üretici firmaları yakından ilgilendiren 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası, iş kazalarını önlemek amacıyla birçok yaptırımı beraberinde getiriyor. Ekibimiz için sağlıklı ve güvenli iş ortamı yaratma gayretindeyiz diyen Kubuş, sık sık eğitim aldıklarına değiniyor.
Yeni yasa çıktı. Bu yasayla işte risk analizleri olsun, işte bir anlaşmalı bir firma olsun. Bunları yaptırdık, yaptırıyoruz, eğitimleri alıyoruz. Eksilerimizi artı yapmaya çalışıyoruz. Tabii yani büyük bir fabrika, büyük bir işletme, yani sıkıntılar oluyor. Benim ve işçilerimin, personelimin buna alışması biraz zor oluyor. İşte kasket takmaktan, işte ne bileyim bot giymeden, işte ne bileyim yani bunları tabii alışarak hep beraber çözüyoruz.
Çalışanların iş güvenliği eğitimleri için Kırıkkale Üniversitesi ile işbirliği yaptıklarını söyleyen Mustafa Kubuş, bir başka işbirliğiyle de üniversite sanayi birlikteliğini sağladıklarını ifade ediyor.
Kırıkkale Üniversitesi ile 18 aydır sanayi üniversite işbirliği yapıyoruz. Verimliliği arttırma. Nedir verimliliği arttırma? Yani her konuda verimliliği arttırma. İşte ürettiğimiz adet sayısını fazlalaştırma. İş kazalarını düşürme. Bir araya gelip ortak bir şeyler yapmak bu memleket için, bu ülke için, insanımız için gerekli olduğunu düşünüyorum.
Isı sektöründe yaşanan sıkıntılara değinen Mustafa Kubuş, haksız rekabetten duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor.
65 yıllık bir firmanın 3. kuşağıyım. Şimdi yani Türkiye'de 300'e yakın bu imalatı yapan firmalar var. Firmalar çıkıyorlar, 10 liralık mal 6 lira, bunu satıyorlar, 3 yıl 5 yıl sonra ortadan kayboluyorlar. Şimdi bu malın bir emeği var, bedeli var, satış rakamı var.
Maksimum verim ve fayda için ısı kazanı alırken dikkat edilmesi gereken noktalara da dikkati çekiyor Mustafa Kubuş.
Yaktıkları direkt ne kömür olsun gaz olsun direkt bacadan çıkıp gidiyor. Yani bir kazanın içerisinde birazcık büyük kazan yaparsanız içinde bu duman oyalanacak, fazla duracak. Burada bir verimlilik var, bir enerji elde edeceğiz. Yani bu malı alırken illaki ve illaki yapılma şartlarını görsünler. İçine bu kapalı bir kutu, İçine kullanılan malzemeyi, sertifikalarını görsünler.
Isı sektöründe uzun soluklu işler ve üretimlerle isimlerini duyurmaya devam edeceklerini söyleyen Kubuş, kaliteden hiçbir zaman ödün vermeyeceğiz diyor.
Bizim şimdi piyasada 20 yıl, 25 yıldır çalışan ürünlerimiz var. 40 yıldır çalışan ürünlerimiz var. Rahmetli dedemin yapmış olduğu 40 yıldır ürünlerimiz var. Bunları da gidip gösterebilirim. Yani etiketleriyle, çalıştıklarıyla, yakıcılarıyla gösteririm. Biz şimdi bir kazanı 3 yıl içerisinde, 5 yıl içerisinde attığımız zaman bu bize, kendimize ters. Yani bizim özümüze ters. Ama işte garanti bitti, bu işte bitti şeklinde olduğu için yani bize ters gelen bir şey. Biz uzun nefesli istiyoruz. Helalinden istiyoruz. Hayırlısını istiyoruz inşallah.
Mustafa Kubuş, kombi kullanımıyla kazan kullanımı arasındaki farklara da değiniyor.
Yıllarca doğalgazda insanımız kombi taktı. Yani şimdi Avrupa'da 3 daireye geçtikten sonra kombi olayı yok. Merkezi sistem var. Neden? Şimdi kombi tek tek yakılıyor, çok yakıyor. Şimdi düşünün, Türkiye'de bloklar var. 10 katlı, 20 katlı, 80 daire, 40 daire, 100 dairelik bloklar var. Bu bloklar hepsi gidiyor tek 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 mutfaklarını deldiriyor, kombi takıyor. Türkiye 10 yıldır kombi mezarlığına döndü.
Kubuş, metrekarenin ısı cihazı takılacak alanda belirleyici ölçüt olduğu tespitinden hareketle yasal mevzuatın değiştiğini söylüyor ve içeriğini paylaşıyor.
1000 metrekare ve üstünde bundan sonra kombi yasak. Ha bu ne oldu? İşte bu işte kombiciler, kazancılar bir fikir alışverişi geldi gitti. Kombiciler biraz daha ağır bastırdı. Yok, bu 1000 metrekare olmaz. 2000 metrekare olur.
2000 metrekareden sonra olsun dendi. Biz şu 1-2 yıldır merkezi gaz yakıtlı kazanlarımızı birazcık daha satmaya başladık. Ha, bizim satmamız satmamamız bir tarafa, biz yani gaz satmayız, kömür satarız, sanayi tipi buhar kazanlar satarız. Biz ürettiğimizi satıyoruz. Ama yani enerji verimliliğinde çok büyük kayıplar oldu. Paralarımız devamlı yurt dışına gitti.
Enerji verimliliğini sağlamak adına sektörün talebini Mustafa Kubuş dillendiriyor.
Binalardaki enerji verimliliği yasası 2000 metrekare olarak şu an yasa zorunluluğu var. Ve belediyeler bu projeleri bu şekilde onaylıyorlar. Biz bunun 1000 metrekareye gelmesi, hatta Avrupa'da olduğu gibi 3 daire ve üstünün merkezi sistem olmasını istiyoruz. Burada çok büyük bir enerji verimliliği kazanacağımıza ben inanıyorum. Ülke olarak inanıyorum.
Hem yatırım maliyeti hem de kullanım kolaylığı açısından tüketicileri ısınmada merkezi sistem kullanmaya davet eden Mustafa Kubuş, ülkemizin üretimde kaliteyle birlikte ihracat çıtasını da yükselteceğine duyduğu güveni dile getiriyor.
Almanya nasıl bugün ihracatta şampiyonsa biz Almanya'yı geçeceğiz ve dünyanın en büyük ihracat yapan ülkesi biz olacağız. Niye? Biz seviyoruz yani. Para kazanmadan da bu işi yapıyoruz. Kazandığımızı da zaten makinalara, inşaata harcıyoruz. Biz Allah nasip ederse biz bu işi sevdiğimiz için, gönülden yaptığımız için biz bu ülkeyi ihracatta inşallah en önemli konumlara getireceğiz.
Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kubuş son mesajında başarının başarı, memnuniyetin de yine memnuniyet doğuracağı düşüncesinden hareketle üretime ve ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam edeceklerinin altını çiziyor.
Doğruyu isteyerek ve dürüst olarak yaparsanız çok güzel şeyler çıkıyor. Doğruyu da dürüstlüğü de müşteri, bayi, satıcı, tesisatçı, kullanıcı çok iyi biliyor. Her şeyi çok iyi biliyor. Sizin gözlerinizden anlıyor. Sizin ürününüz konuşuyor. Yani hiç bilmeyen bir insan ürüne baktığı zaman üründeki emeği görüyor. Yani bunları düzgün bir şekilde bir araya getirdiğimiz zaman bunlar hep artıları getiriyor, hep ileriyi getiriyor. İnşallah biz de öyle yapmaya çalışıyoruz ve buna devam edeceğiz inşallah.